Herkese merhaba arkadaşlar. Rust'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk bölümde ev raid diyoruz. Şurada gördüğünüz ev bizim. Burası da bizim komşuların evi. Herhalde şu an aktif değiller. Değil mi? Eve gireceğiz. Bakalım evde neler çıkacak.
Abi bir şey yaptım da.
Yalnız onların maden ocakları falan hep çalışıyordu ya. Bayağı bir şeyleri vardır herhalde evlerinde.
Öyle umuyoruz ama.
Aynen. İnşallah.
Çünkü onlar kalabalıktı.
Şu an inşa yapıyor arkadaşlar. Eve bakalım nasıl gireceğiz. Bu sur duvarların canı falan nasıl? Onların da bayağı düşmüştür o zaman.
Yok.
Allah Allah, niye?
653.
Bizim sur duvarlarını biz bunlardan sonra koyduk herhalde. Bizim sur duvarları şey olmuş.
Atlayalım mı atlayalım ya, yok atlamayız.
Canı düşmüş.
Şuraya da bir tane yapsan şuraya belki atlar.
Uzaktan şeyi koyamıyor musun?
Şöyle yapacağız. Dur, ha, buldum.
Alt yapı.
Tam buldum. Şöyle atlayacağız. Biraz saçma sapan bir şekilde olur.
Komşu evde misin? Çık. <laughs>
Şöyle atlayacağız abi.
Aktif olsalar çoktan çıkmışlar.
Yok zaten şimdiye çıkarlar diye. Ne bilemeyiz de. Bir gelsinler bakayım bahçeye. Ondan sonra oğlum yukarıda adam var lan.
Nerede?
Yo, direkt mi adam mı? Ne? Dur bakayım.
Yok abi adam yok.
Şöyle bakacağım.
Adam olsa salak değil ya. Ateş eder abi.
Ne bileyim. Ha direktmiş lan. Hani adam kafası gibi duruyordu var ya. <laughs>
Kıralım ya, dur. Şurayı.
Neyi kıracaksın?
Şey kıramıyor muyum?
Şeyle kırarsın ya. Ama inşaat engeli diyor ya. Zor. Dur. Bende balta var. Çok çok geç düşüyor ama ya canı. Lan balta da bitmek üzereymiş ya.
Tamamdır.
Elimdeki balta da kırılacak.
Şuraya çıksak gireriz içeri.
Hı. Tamamdır. Şunu şöyle yapacağım. Sonra şuraya hop. Sonra oradan bir tekrardan.
Olur mu? Ha sur duvarın oradan ha atlarız ya içeri.
Lan can gitmiyor işte o yüzden.
Aynen.
Buradan geçebilsek 10 numara olur.
Buradan
10 numara 5 yıldız diyorsun yani.
Yo, yandan da geçeriz gerçi. Buradan değil de diğer taraftan.
Ha buradan bak üstünden şöyle atlayınca geçiliyor bak, görüyor musunuz?
hadi sırayla atlıyoruz.
Atlayayım aşağı. Hop. Canım 35'e düştü. Hemen bir şırınga basıyoruz.
35'e mi düştü abi?
Cırt cırt.
Benim 79'a düştü.
Cırt cırt düşüyor. Ben bilmiyorum ki ben niye öyle oldu bana.
Şimdi abi bu evi daha önce gördüm. Bu kattan girmeyelim. Bence bir şey yoktur artık. Şu sonradan yaptığı yerler var ya.
Diyorsun.
Bunların bir kontrol.
Hı hı. Olur. Ben şöyle biraz cam basacağım.
Hayır.
Aa, burada metalleri var biraz. Şu metalleri
Yalnız o değil de alet dolabına patlatamazsak buradan çıkamayız biliyorsunuz.
patlatırız.
Dışarıda mı acaba?
Şey yapma.
Kapı mı açıldı?
Yok yok.
O ses neydi?
Ben şeyi açtım.
Sur duvarı kapısı. Neyi?
Şu
Aa, gene buradan boostlayayım gene. Cam var burada.
nerede?
Tahta sur kapısı mı?
Ayı tuzakları var, dikkat edin ha.
İşte burada cam var.
Onu mu açtın sen?
Aşağı abi sen ya sen
Bir sen zıpla, peşine de ben gelirim zaten.
abi tutamadım. Heh.
Ben çöküyorum, öyle zıpla, ben üstüne olmuyor değil mi?
Gel Mert.
Nasıl olacak?
Mert dur sen şimdi. Durun abi şöyle. Heh.
Dur. Heh, aynen. Sen bana doğru ittir kendini Mert. Şey yaparken.
Aa.
İtekle beni ki. Dur. Çökeyim öyle atla.
Dur.
Mert'ten dolayı zaten. Heh.
Dur. Geliyorum. Geliyorum.
Hadi. Hadi tam giriyordum var ya.
Girecek ya dur.
<laughs>
Hadi. Abi böyle bir yerlere boostlanırken camdan girmek de çok sıkıntı.
Aynen.
Aynen.
Hadi be.
Ha, girecek. Hı.
Heh.
Aha girdi.
Başar abi sıra sende.
Bir de ben çıkayım. Aynen. Çıkabilirsek tabii. Niye çıkamıyorum lan?
Abi burayı komple göre içinde gezebiliyoruz şu anda.
Ha, aşağı doğru eğ kafanı.
Bir şey yapmamış adam buraya.
Atlanılmıyor ya. Yok sen zıplama. Dur. Zıplayamıyorum. Lan. Bela ya buralar var ya. Dur. Şöyle çıkacağım. Çıkamıyoruz lan.
Buradan gel aynı.
Oğlum ne oluyor lan? Çıkamadım. Hadi lan. Lan Allah belanı. Bunda aha birisi var, birisi var. Geldi geldi, birisi geldi geldi. Aşağıda bahçede.
Aynen.
Bahçede kapıyı açtı. Kapıyı açtı, bahçede birisi var.
Girdi içeri girdi evin içinde. Oklu moklu.
Aynen.
Doğru gelecek. Puskur.
Dikkat et Uğur.
Görmedim ya bizi.
Yok yok gördü, ok attı.
Hangi eve girdin? Kuleye mi?
Şu aşağıdaki sen bundan bir şey çıkmaz dedin ya.
Dur bakayım. Kapıda bekliyor mu? Başka kapı yoksa.
Şu ileride birisi mi var? Tepede. Bizim evin oradaki şeyde. Mağarada.
Yok abi.
Yoksa şey mi?
Direkt
Çubuk mu? Direkt değil mi?
Nereden geldi bu ya?
kapıyı açtı, sur kapısını girdi.
<laughs> Şeydi ya, üstünde pek öyle bir şeyler yok yani.
Şöyle yapıyoruz o zaman. Dur, ben buradan çıkıyorum abi. Gelin.
Olur.
Gelin abi, gelin gelin gelin.
Üstünde zaten şey vardı ya. Kim sıkıyor lan?
Arbalet vardı. Yok yok yok.
Kim sıktı? Sen mi sıktın?
Aynen aynen.
Aman buradan girdi işte.
Çekin abi. Buraya giriyor değil mi? Buradan yukarıya çıkamaz. Sıkıyorum.
Tamam.
Kapıyı kontrol edin.
Pencere açıldı, dikkat edin.
Kırıldı.
Yok o şey kırıldı ya. <laughs> Bir şey daha fırlat sen.
Yok, kırıldı işte. Ay,
Siz kapıyı tutun abi.
Aynen, ben kapıyı tutuyorum.
arkadan bir şey yok değil mi?
Yalnız arkadan birisi gelirse. Yok yok. Sen şu arka sur kapısını tut şey. Mert, ben de buraya bakayım.
Ha, ayı tuzağına gittik, şey yaptık ya.
Kim yürüyor içeride? Bak, bak dışarıda.
Dışarıda dışarıda sur kapısının orada. Bak bak kapının orada, kapının orada.
Kadima benim, benim oğlum, benim Miraç.
Kapının orada.
Dur kapıyı açayım.
Ha dur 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 dur. Benim diyor.
Kim la bunu?
Benim. Oğlum ateş etme, benim o.
Dur dur dur, kim o?
Mirosece diyor.
Ya benim benim diyorsun da sen kimsin?
Kimmiş bu ya?
Miraç.
Yok yok. Miraç da kimmiş bu ya?
Bir dakika, siz buraya baskına mı geldiniz?
<laughs>
Evet.
Siz kimsiniz?
Komşu. Komşu.
Burası senin evin mi? Burası senin evin mi?
Yani benim sayılır. Ben ırgatlarıyım ya.
Irgatlarısın, ırgatlarısın.
Irgat ne lan? Benim benim diyor ya.
Ulan.
Siz baskın mı yaptınız?
Aynen.
Nasıl girdiniz? Ben anlamadım ya. Ben çok onu da bilmiyorum.
Bak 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 sıkıyor.
Dur sıkma ya, konuşuyoruz ya.
Camdan sıkıyor. Yalnız şey yapabilir bak, adam çekebilir. Bence buradan uzaklaşalım biz.
Öldür abi, boş ver. Kimi
Aynen. Oho.
Al abi.
Giriyoruz.
Gelin abi. Gelin gelin gelin. Bir şey yok. Altında var da.
Lan nereden ok geldi?
Gelinsene abi.
Bilmem. Şu adamın üstünde silah var mıydı? Baksana bir.
Oha.
Ne var?
Cam potları zırh.
Al al. Silahını falan.
Şuraya da roketliyorum şimdi.
Aynen. Roketle. O zaten tek şeyle gider ya. Öyle gitmesi lazım yani.
Senin yere düşen silahını aldınız mı?
Tek de git.
Yok.
Ah, yetkiyi alın abi.
Birisi geliyor.
Alın yetkiyi.
Nereden?
Sanki şu taraftan. Ses duyuyorum gibi.
Gelin gelin gelin. Abi buraya gelin ya.
Geliyorsun.
Gel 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 gel. İçeri giriyorum. Neredesin? Yetki.
Yetkiyi alın.
Aldım yetkiyi.
Gençler evde bir şey yok, giriyorsunuz ama.
<laughs>
Ne diyor lan?
Evde bir şey yok diyor. Giriyorsunuz ama diyor.
Bak hele bir elimde taş var, geliyorum bir konuşalım sizle ya. Bir konuş benim.
Ha burada.
Dur bir konuşalım. Yanınıza geçeceğim ben zaten. Evde bir şey yok. Buyurun. <laughs>
O sıkan kim? Sıkan. O sıkan kim? Sıkan.
Ben hiç inanmıyorum var ya.
Vallahi bir fikrim yok.
O kim sıkıyor lan?
Ben sıktım ben.
Skana dair bir fikrim yok da gördüğünüz gibi evde bir şey yok yani.
Ya bu yalan söylüyor ya.
Yukarıdaki mağarada olabilir mi bir şeyler?
Sıkanla bir bilgim yok diyor. Aynı evde.
<laughs>
Usta sizin buraya gitmeniz için bayağı bir 30-40 tane C4 lazım. Zor.
Nereye diyor?
Bence uğraşmayın. İçeride de bir şey yok diyorum ben size. İnanmıyorsunuz ama yok yani.
Nasıl yok?
Dur abi şimdi şurayı patlatacağım. Gel.
Aynen. Sen patlat ben hiç
O adam nereye gitti ya?
bilmiyorum ki. <laughs>
Ha burada chest var ha burada.
Nerede?
Bak burada.
Hangisi?
Aha.
Sağ mı sol?
Ha burada bak.
Aha la burada.
Ha, çekin abi, roketliyorum. Gel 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 gel.
At roketi.
Dur dur ölürüz.
Çık çık çık.
Yok yok o kadar da
O adam bak
Beyler
değil ya.
adam var. Dur.
biliyor musunuz?
Ne diyor?
Ya şurada çok özür var ya.
Sen o kapıya bak. Şey.
Bak.
Yatakları var burada. Bir tane de chest var. İçinde plank var. Şuraya giriyoruz.
Kim vurdu ya? Kim kimi vurdu?
Bilmem. Bilmiyorum, ben kimseye vurmadım.
Şuraya bakıyorum abi.
Seni mi vurdu daha demin?
Çekin, çıkın abi dışarı. Çekin, dışarıda mısın?
Aynen ben.
Şuraya sıkıyorum.
Ha?
Ne kadar yani? Bak.
Kapıyı açtı birisi.
Şuraya dur. Yaklaşma.
Dış kapıya
Aha, taşları bulduk gene. Alın, alın abi. Alın abi.
bir şey yok diyordu evde.
Taş var, alın şuradan.
Bak bak kapıyı açtı.
Siz kapıya bakın abi.
Alın tekleri abi siz. Ben bakıyorum.
Başka ne var? Şunları at. Tamam. Benim üstümde oldu. Pek fazla da bir şey alamıyorum.
Abi kapıya bakın da.
Bak birisi üstüm tepemizde herhalde ya. Kapıyı orada mı açıyor? Ne yapıyor? Çıkamıyoruz ki lan.
Çıkıyor ya.
Heh. Birisi şu tepede herhalde ya.
Benim üstüm oldu ya.
Allah Allah.
Zırh mırh var.
Ha şeyde herhalde ya. Şu bina var ya. Binanın orada açıyor herhalde. O değil de dış kapıyı kapatırsa. Kim o?
Vur.
Birbirlerine sıkıyorlar ya.
Mallar mı?
Allah Allah. Niye sıkıyorlar birbirlerini? Kapıyı açıyor.
Hadi Mert çık oradan.
Bir sürü taş var.
Çık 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 çık. Keleşi var adamın işte abi.
Aynen.
Bir dur.
Ben çıkıyorum şöyle.
Olur.
Ama sağa sola bakacağım.
Taşlar şuraya bir şey mi yapsak? Chest kapatsak. Alsak hepsini. Ne bileyim.
Abi kapatamazlar.
Aslında birimiz burada dikelse mi? Ne yapsak?
Üstüm benim full.
Benim de biraz...
Bırakın gelin ben de bir şeyler vereyim size. Dur. Ne vereyim?
Ama üstüm dolu.
Taş.
Versen de şey yapamam.
Hiçbir şey yok mu alacak?
Yok.
Ben
Ha dur alayım.
Tamam gidin abi.
At bana, geri alayım ben. Şu bir tane bandaj sarmıştım.
3 tane slot boşalttım ya. 3K daha alırım.
Tamam. Güzel. Kapı açık.
Ben giriyorum yine giriyorum.
Şimdi
Keleşi var ha, ayık ol.
bak. Bir tane şey varmış. Sandık adamın üstünde. Dışarıya bırakalım mı ileriye? Sen orada durursun.
Tamam bırak abi.
Aynen bak dışarı şeyde adamın üstünde ölüsünün.
Tamam.
O sandığı ben alayım. İleriye bir yere koyalım taşı. Ben şöyle koruyayım. Şu bandajı at. Şunu koy.
Abi taşlar nereye gitti? Ha, siz aldınız mı?
Ya oğlum ikide bir şey açılıp duruyor sistemin yeri.
Yalnız roketler bitti ya.
Aha burada. Adam burada burada burada.
<laughs> Nerede?
Aşağıda.
Hangi tarafta?
Ya, aha burada burada.
Şeye kim yakalandı?
Aha salağın birisi bir şeylere bastı.
Orada orada adam.
Aynen.
Burada mı?
Aha. Orada.
Dışarıdan yürüyen kim?
Ben. Şeydeyim, arka bahçedeyim. Arkadayım.
Bambu burası. Ben buraya insan çıkamam ha.
Aynen o spawn.
Nerede ya o bahçenin? Göremiyorum ben.
Dur şuraya bir yanıcı roket sallayacağım.
Ön tarafına geldim bahçenin.
Adam keleşle sıkıyor ya.
Ön tarafına geldim. Allah Allah, ben seni niye göremedim?
İçerideyiz abi zaten. Benim az önce roketlediğim yer var ya.
Abi içeride.
Salaklar bizim evde
Kapı da açık kaldı. <laughs> Gelemiyorlar da.
hangi kapı?
Yeşilli ha.
Bence şey yapalım ya.
Adam yeşil.
Ben dışarıya az ileriye bir tane sandık koyayım. Onun içine dolduralım taşı. Sonra zaten gider gider bırakırız.
Bunun pistonunu kim aldı abi yerde?
Ha.
Bilmiyorum, ben almadım.
Ha.
Bak şuraya yamaca bırakıyorum buraya. Şeyi.
Sesli mi?
Aha.
Bak buradan biri almaz.
Şöyle. Yok ya. Ne olacak? Görmez bile o bizi, gitti sanar. Sen ikileri bırak, ben de bırakayım ondan sonra.
Tamam abi. Oraya bir şifreli kilit mi koysak?
Olabilir yani.
Ama metal yok.
Aynen. Neyse burası doldu ya. Şey yapalım mı? Götürelim mi onu?
Abi olmazsa sen eve götür. Ya da ben götüreyim, fark etmez.
Kim sıkıyor?
Aa düştüm, gelin gelin. Gelin düştüm gelin.
İçeride mi?
Nerede gel tamam.
İçeride mi?
Gel gel. Gel çabuk gel çabuk çabuk çabuk.
Aşağıda mı?
Nerede?
Çabuk abi ya. Taşların orada.
Keleşim burada al.
Allah Allah.
AK'ni.
Çok saçma düştüm ama ya.
Neredesin ki ya? Aa şey atıyorlar.
Dur salaklar bırak birbirlerini şey yapıyorlar.
C4 atıyorlar lan.
Onlar bize yedirmemek için.
Şuradan sık.
Aynen öyle.
Aynen oradan çıkıyor. Oraya nasıl gireceğiz? Üste kap.
O zor. Harbi de bir şey yok ki beyler diye. Bir şey yok da ne var? Allah Allah. Kum sesi geldi sanki ya.
Nereden çıkıyor lan bu?
Şuradan bak şu. Aha yanıyor.
Allah Allah. Arada bir kum sesi geliyor böyle. Çim sesi. Allah Allah.
Ben onları eve taşıyorum.
Tamam.
Siz halledin.
Kükürt mükürt de bulsaydık iyiydi ya.
Ha, öyle baskın olsun abi.
Aynen. Beyler zaten bu ilk baskın olduğu için böyle görün istedik. İleride daha güzel raidler gelecek.
Chest'i nereye koydun? Görmedim.
Chest ileride. İleride bir yamaçta hemen şeyin.
Ölmeyin de.
Yok yok, kayanın yanına bıraktım ki bilerek. Burada full aslında vardır. Kükürt mükürt de vardır da kim bilir nereye bıraktılar.
Onlar diğer tarafta. Adamların çıktığı yer.
Yani mağaranın olduğu.
Silah filan.
Ben.
Ne yapıyor lan o? Ne koydu o? Bir şey koydu, gördün mü?
Bence şurada asıl malzeme. Biliyor musunuz?
Nerede?
O
O daha demin yanıcı füze attığın yerde mi?
A
Orada abi.
Nereden sıkıyor?
Tırsıyorum ya, canım da az. Dur bakayım şimdi ne yapsın.
Uğur cam verirdik söylesene.
<laughs> Ya o değil de şimdi bahçeden camdan atlayıp gelmesinler arkamıza.
Bot mod var.
Ben şöyle bakıyorum ama. Ya onlar gelmesin diye oraya bir tane şey koyacağım. Metal kapı. Yani arkamızdan dolaşıp giremezler yani. Üst tarafta bir şey yok değil mi? Bir geçiş falan yok.
Yok.
Bir de
Ya bombamız olsaydı atardık aşağı. Yalnız onlar niye C4'ü patlattılar?
bize yarın
C4 mü patlattılar? Nerede?
İçeride C4 patladı iki kere.
Ben duymadım. Büyük ihtimal
şey değil miydi abi?
Ya bomba attı. Gerçi bomba attı. Dur tamam C4'te.
el bombası attı abi.
Aynen el bombası attı ya.
Taşların hepsini aldık mı biz?
Niye? <laughs> Niye öyle bir şey yaptığını anlamadım.
Ben 3, 6, 9, 12, 15, 18K aldım şu an.
Yok, taşların hepsini almadık ya.
Üstüm dolu olduğu için.
Abi hepsini almışız.
Almışım mı?
Tekrar geliyorum.
Hani bir şey yoktu diyelim mi?
Gelin gelin roket yapalım, geri gelelim.
O chest'tekileri alın gelirken o zaman.
Geleceğiz beyler, bir daha bekleyin. <laughs> Bak bir şey konuşuyorlar. <laughs> Sesin geldi mi sana da uzaktan bir ses? Ne yapalım, gidelim ya. Chest'leri bırakalım, ondan sonra geri gelelim. Şey aldın mı sen chest'leri?
Yok, hepsini alamadım yani.
Şuradaydı. Şimdi alabildiğim kadarını alacağım. Evet, aldım.
Hepsini aldık mı?
Hı hı.
O altta bence chest'ler. Adamların siki.
Olsun, gene taş çıktı ya. <laughs> Adam dedi herhalde şey sandı. Bizi onları sandı. Dedi vurmayın vurmayın durun oğlum benim falan böyle.
İkide bir benim diyorsunuz.
<laughs> Aynen. Siz kimsiniz diyor komşu diyoruz. <laughs> Şu sur duvarın kapısı onaralım onu ya. Onun kapısı onarılıyordu da duvar onarılmıyor ya. Kapının canı düşmüş, onu bir ara onaralım ya. Hazır şu şeylerle.
Taşları buraya koy.
Aldığımız taşlarla.
Lan ben orada nasıl öldüm biliyor musunuz? Yanlışlıkla elim ESC'ye gitti. Şeyi göremedim.
Aynen. Ne yapalım? Videoyu burada sonlandıralım. Zaten bir dahaki bölümde olmadı bir daha oraya gideriz. Ya da başka bir...
Ya da oraya gitmeyiz ya. Daha güzel sağlam base'ler var. Bu sadece göstermelik olsun.
Aynen, bu sadece göstermelik.
Ya malzeme var, sıkıntı yok.
Maksat eğlenceydi yani. Bakalım dedik. Zaten malzeme sıkıntımız da yok. Her şeyi yapmasını biliyoruz.
Aynen. Ya bayağıdır raid yapmıyorum. Sadece hani
Aynen.
heyecan yaşayalım diyelim.
Bayağıdır. Evet. İlk raid'imizi de zaten yapmış bulunuyoruz şu anlık. Hop, bir dakika sıkıştım ben. Heh. Şunu kapatalım. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir dahaki raid videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.